Transfer Merkez T V'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Alanya Kestelspor Başkanı Levent Uğur Bey ile beraberiz. Merhabalar başkanım.
Merhaba kardeşim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi, işte hazırlık maçı vardı, oradan geliyoruz. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun başkanım. Kampı nasıl geçirdiniz? Nasıl değerlendirirsiniz?
Ya işte bir yaklaşık dokuz gündür kamptayız burada. dokuz on gündür. İşte bugün üçüncü hazırlık maçımızı oynadık. Ee, bizim için iyi geçti. dört beş tane oyuncumuz sakattı bugün. beş altı tane oyuncumuz sakattı. Ee, dinlenmeleri gerekiyordu. Bir yoğun tempodan dolayı herhalde bir adalelerinde sertleşme falan var. Detayını net bilmiyorum ama işte genç arkadaşlar ağırlıklı oynadık bugün. Zaten biliyorsunuz biz gençlere önem veren ve gençleri oynatan bir kulübüz. Yaş ortalamamız yirmi bir buçuk.
Evet.
Ee, iyi gidiyor. dört beş gün daha buradayız. Çarşamba, perşembe döneceğiz Alanya'ya. Bu istirahattan sonra tekrar lige de zaten bir on gün kaldı. Artık lige hazırlanacağız.
Peki e, başkanım, Talha'yı bu sene e, Keçiören Gücü'ne sattınız. E, kulüp politikanız gereği genç oyuncularla oynuyorsunuz. E, bu sene neler söylersiniz genç oyuncularla alakalı ve grubunuzu değerlendirmek istersek?
Şimdi önce gruptan bahsedeyim. Grup e, malum siz de işin içindesiniz. E, yakından takip ediyorsunuz. Yani sizi de tebrik ediyorum. Bu işi ezbere yapmıyorsunuz. Bu işin içinden gelerek ve bilerek yapıyorsunuz. O yüzden tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Şimdi biz Afyon'da kamptayız. Nasıl ben burada uğraşıyorsam siz de gelip işte yerinde görüp, izleyip ona göre yorum yapıyorsunuz. O konuda tebrik ediyorum. Başarılarınızın da devamını diliyorum.
Çok sağ olun başkanım.
Şimdi biz ikinci gruptayız. Ee, biliyorsunuz ikinci grup ölüm grubu. İşte Iğdır, İskenderun, Ordu, Aksaray, Düzce, e, işte diğerlerinde hangileri bir sekiz on takım herhalde kafa oynayacak bizim grupta.
İskenderun, Aksaray, Düzce.
Ee, bizim gördüğümüzü tabii futbol sahada oynanıyor ama tabii harcanan bütçeler, bütçeler konuşulan, alınan oyuncuların maliyetlerini de gördüğümüz zaman zor bir sezon geçireceğimizi düşünüyoruz. Ama biz oyuncu, teknik kadroya, sportif direktörümüze, oyuncu arkadaşlarımıza sonuna kadar güveniyoruz. Ee, politikamız her sene biraz daha gençleşiyoruz. Bu sene yaş ortalamamız yirmi beş oyuncumuz var şu anda. yirmi bir buçuk yaş ortalamamız. Ve takip ettiğimiz oyuncuları aldık. Genç oyuncuları aldık. Amacımız bunları yetiştirip oynatıp Türk futboluna, yukarı liglere satarak hem kulübümüzün bekasının devamını sağlamak hem de e, aynı kulüp politikamız olarak borçsuz bir kulüp olarak oyuncuya verdiği sözü tutan, düzgün, dürüst yönetilen, e, hiçbir alaverenin içinde olmayan, E, dürüst bir kulüp olarak, iyi yönetilen bir kulüp olarak, kendi prensipleri olan, bir politikaları olan kulüp olarak devam ediyoruz. Bizim politikamız bu. Talha Yünküş olayına gelince, e, Talha Yünküş geçen sene Bal'dan aldığımız bir oyuncu. Yetiştirmelerini aldık, topladık. Ee, sağ olsun kardeşimiz de iyi bir sezon geçirdi. Zaten Keçiörengücü devre arasından beri isteyen kulüp çoktu. Devre arasında kendisiyle zaten öz- görüşmüşler. Bize de geldiler. Ee, işte oraya nasip oldu. Ee, şu anda da bugün şu anda maç başladı herhalde. Ee, P T D birinci Lig'in ilk maçında şu anda e, herhalde bizde sol ön dışı oynamıştı ama sol bek olarak bugün kadroda Keçiören'de P T D'de de oynuyor. Amacımız bunun gibi gençleri üst liglere gönderebilmek. E tabi bu gençleri de seçerken arkadaşlarımız, e, sportif direktör arkadaşımız da yakinen takip ediyor. İşin içinde futbolu bilen birisi, içinden gelmiş Murat Berge. E, yani konuya yabancı değil, piyasaya yabancı değil. Gençleri takip ediyoruz. Sezon boyu takip ediyoruz. En kötü iki üç defa izliyoruz. Ve izlediğimiz oyunculara değişik iki üç hoca gönderiyoruz. Hepsinin raporunu oturuyoruz birlikte, Murat kardeşimle birlikte değerlendiriyoruz. Ondan sonra kulüpleriyle görüşüyoruz. Yetiştirmeleri varsa amatör kulüplerde topluyoruz. Ondan sonra güvenerek, onlara inanarak önce yönetim olarak biz, sonra hocalarımız sağ olsunlar destek veriyorlar. Bize dokundu. Şimdi biliyorsunuz her teknik direktör böyle gence güvenip de sahaya sürmez. O da, onlar da sağ olsun bizim kulüp politikamıza ayak uydurdular. Galip Hoca ve ekibi. Ee, Adil Hoca yardımcıları, e, Aydın Hoca, Çağlayan Hoca, işte dediğim gibi Murat Berge sportif direktör. Futbol tarafında işte bu şekilde gidiyoruz. Amacımız dediğim gibi e, bu seneki hedefimiz en az dört tane oyuncuyu yukarıya vermek. Çocuklar da gençler de bunun için gayret sarf ediyorlar. E, iki bin üç, iki bin dört, iki bin üç, iki bin dört, iki bin doksan dokuz, doksan sekiz bandında oyuncularımız zaten. Tabii ya burada abiler de var. üç beş tane. Onlar da çok beyefendi, kişilik sahibi, düzgün karakterli arkadaşlar. Onlar da zaten bu gençlere abilik yapıyorlar. Biz bir istikrar sağ-, yaşa-, sağlamak istiyoruz. Bir Altın Ordu'nun üçüncü ligdeki versiyonu gibi olmaya çalışıyoruz. Şimdi altyapımızı kuruyoruz. Ee, ve yetiştirici babda iyi hocalarla çalışacağız orada da. Alanya'mızda kaliteli, değerli hocalarımız var. Birçok teknik direktör var, antrenör var. Onları da kendi bünyemize alıp altyapımızı kurup dediğim gibi yukarıyı hem aşağıdan besleyip hem de bu arada yurt tarama, yurt geneli taramalarımızı yaparak onun için bütçe ayırdık. Çünkü Türk futbolunun geleceğinin kendi çocuklarımızla Alttan gelen gençlere şans vererek kurtulacağını, daha da iyi yerlere gideceğini düşünüyorum.
Peki Hüseyin, söz sende.
Başkanım, yani bir kulüp başkanı olarak benim aklıma gelen, sormam gereken konu şu. Alt lig kulüplerinin çok dertli olduğunu biz zaten elimizden geldiğince dile getiriyoruz. Ekonomik anlamda, gelirler anlamında vesaire, tesisleşme anlamında bunların hepsi gerçekten büyük sorun.
Tesis.
Ee, siz başkan gözüyle nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü ekonomik olayını bu kulüpte en iyi bilen mutlaka sizsinizdir. Federasyondan gelen konular, yardım, yani iddia gelirleri olsun vesaire. Yani bir kulüp nasıl dönüyor mu gerçekten yoksa zarar ederek mi gidiyor? Hani alt lig kulüplerin çoğunun zarar ettiği iddia ediliyor.
Şimdi kulüp kulüp, şimdi kulüpten kulübe değişiyor bu. O sizin nasıl harcadığınıza bakıyor ama şimdi üçüncü ligde ben bizim lig için konuşuyorum. Biz geçen sene bu lige çıktık. Ee, gelen para bir milyon lira federasyon geliri. İddia gelirleri hariç. İddia gelirleri de yaklaşık bir milyon liraya yaklaşıyor. Yani ortalama iki milyon lira civarı diyelim.
Hı hı.
E şimdi e, benim takımımın, futbol takımının bütçesi belli. E şimdi bizim bütçem, toplam bütçemize e, bir tane iş adamı çıkıp bir takım alıp üç tane futbolcu alabiliyor. Benim yirmi dört kişiye sezon boyu yapacağım yeme, içme, transfer, prim, hoca, teknik heyet maliyeti vesaire adam üç oyuncu alabiliyor. Şimdi bu e, kulüp başkanının kim olduğu, onun ekonomisi ne, ne durumda biraz ona bağlı. Ama işte şu var. Şimdi bugün o kulüp başkanı orayı götürüyor olabilir ama yarın o sözleşmelere yirmi yirmi beş milyon lira imzalar atıldığı zaman ben bırakıyorum, oynamıyorum artık, çekiliyorum dediği zaman o kulüp kapanmaya gider. Çünkü o yirmi beş milyon lira parayı tekrar yatırıp da o kulübün borçlarını ödeyip yine ayağa kaldıracak birisinin çıkma şansı olmaz ondan sonra.
Tabii.
Yani bu makul bir şey olsa başka bir aday gelir. Yorulanın, bıkanın yerine geçer. Ama öyle rakamlarla kulüpler borçlu bırakılıyor ki ondan sonra yerine kimse talipli olamıyor. Şimdi bu iş gönül işi. Bu işten para kazanılmıyor. Bu işten para veriliyor. Bu işten sağlık veriliyor. Bu işten zaman veriliyor. Emek veriliyor. Kendi çocuklarımıza harcamadığımız vakti burada bu genç kardeşlerimize harcıyoruz. Niye bu kulüpler yaşasın diye uğraşıyoruz. Şimdi iddia gelirlerinde dokuzuncu yıl iddia gelirleri tüm dünyada arttı. Türkiye'de arttı, doğru mu? Oynayan sayısı arttı, bütçe arttı.
Evet. Ama alt liglerde artmadı.
Ama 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 bizde hala aynı ücretlere iddia şey parası geliyor kulüplere.
Hı hı.
Şimdi hala otuz otuz beş bin liraya mağlubiyette. Üçüncü ligde ya ben otuz beş bin lira benim şu anda deplasman maliyetim değil.
Evet, doğru.
Ya bugün benim inanın yani şimdi e, Iğdır'a maça gideceğim. Şimdi en kötü bin üç yüz bin dört yüz lira o, o aktarmalı oraya benim uçağım.
Gidiş geliş hesaplayın. otuz kişilik kafileyle gitseniz. E şimdi biz nasıl gideceğiz?
kırk iki bin lira zaten. Otel masrafı var.
Otomatikman kırk beş bin.
Ya biz nasıl gideceğiz? Şimdi Türkiye ekonomi, Türkiye'nin durumu ortada. Geçen seneki maliyetlerle şimdiki maliyetler bir değil. Şimdi kampa geldik. Fiyat ne kadar artmış? Efendime söyleyeyim, malzeme arıyorsun, fiyat ne kadar artmış? Yemesi, içmesi, konaklaması, elektriği, suyu, e, o deplasman, konaklaması, deplasman, e, uçak bileti. Bunların hepsi maliyet tabii ki. Yani bence burada biraz e, bu gelirlerin arttırılması gerekiyor. En azından bizim gibi bu işi gönlüyle yapan, e, sabit gelir kaynakları olmayan kulüplerin daha çok desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Mesela bunu nasıl yapabilir federasyon? İşte benim gibi genç oynatan kulüplere daha fazla teşvik etmesi.
Teş, teşvik evet.
Çünkü yabancı sayısının düştüğü üç liglerde, P T T ve Süper Lig'de e, sizin e, hazneniz, e, rezerviniz biziz.
Tabii.
Yani buradan alacaksınız bu oyuncular, buradan çıkacak. E buradan çıkması için bize gerek tesis yardımı, gerekse diğer yardımları yapmaları gerek.
Evet.
Ama ha yine teşekkür ediyoruz. Yapıyorlar mı? Yapıyorlar. Yani bunu da vermeyebilirler. Ama e, işte bu iş hep illa parayla da olmuyor bu iş. Biraz da bu işi severek yapacaksın. E, üstüne düşeceksin. E, vakit ayıracaksın, zaman ayıracaksın ve biraz da mantık ve bilimi kullanacaksın.
Başkanım burada biraz kulüp başkanlarımızın da çok ben açıkçası birlik ve beraberlik içerisinde olduğunu düşünmüyorum. Biraz herkes kendine Müslüman gibi geliyor. Yani bu tarz konularda aslında zengin olan yani veya hani durumu iyi olan, parası çok olan kulüpler dediniz ya üç oyuncuya benim takıma verdiğim parayı veriyor diyen başkanlar var. Yani herkes kendini düşünüyor gibi. Aslında burada bir birlik beraberlik içinde federasyondan gerekli yardımın alınması gerekiyor yani.
Belli kararlar alınarak
Ama bizim kulüplerimizin, yöneticilerimizin, başkanlarımızın maalesef bu birlik beraberlikte değil de herkes ben ne kadar daha çabuk çıkarım, nasıl takım kurarım, herkes biraz kendini düşünüyor gibi oluyor. Aslında bu sadece alt liglerin değil, ülkenin kanayan yarası olduğunu düşünüyorum ben.
Ya şimdi benim bir oyuncuma ve yedi oyuncuma verdiğim, yedi sekiz oyuncuma verdiğim toplam parayı bir oyuncuya veren kulüp var bizim grupta, biliyorsunuz.
Nasıl rekabet edebiliriz?
Şimdi nasıl yapacağız yani? Hayır edeceğiz, sahada oynanıyor bu.
Ha? Tabii.
Yani para oynamıyor bunu.
Tabii.
Bunu yürek oynuyor.
Doğru.
Bunu bu çocuklar oynayacak. Ve başa ilk maçımız bizim mesela bu çok yüksek bütçeli bir takım. Iğdır'la oynuyoruz içeride. Göreceğiz bakalım yani şeyi, çocuklar ne yapacak, kapasiteleri ne. Yani bunu para oynamıyor ki.
Doğru.
Şimdi para her iste, isteyen her istediği parayı harcasın. Yani parayla futbol para oynasa zaten e, her para koyan, yüksek bütçe harcayan her sene şampiyon olması lazım.
Şampiyon. Ama öyle olmuyor.
Ya bu uzun bir maraton e, ama tabii rekabet koşulları çok arttı.
E, daraldı. Bizim için daraldı, onlar için arttı. Çünkü parası olan daha iyi transfer yapabiliyor. Daha tecrübeli oyuncu alabiliyor. E biz de ne yapacağız? Onlarla bu şekilde gençlerle rekabet edeceğiz. E, burada alacağımız başarılı sonuçlar hem bizim gençlerimiz, çocuklarımızı hem de bizleri, teknik kadroyu daha da motive edecek. E, gelecek yıllar için e, ligde yaşamak adına veya işte kendi politikalarımızı üretmek adına, başarılarımızın devam etmesi adına. Ama dediğimiz gibi Alanya Kestelspor Kulübü e, şu anda ismi, bunu başardık. Türkiye liglerinde konuşulan oyuncular, bakın bugün hazırlık maçımız vardı. Afyon'da olmadıkları halde kaç tane yerden menajer ve scoutlar maçımızı izlemeye geldi. Ve üç tane oyuncumuza birisine kiralık, ikisine direkt transfer teklifi geldi. Ya bizim amacımız zaten bu. Bunu daha bakın ligler başlamadı.
Tabii.
İki hazırlık maçında duymuşlar. Bugün izlemeye geldiler ve şimdi hemen maçtan sonra görüşme teklifi talebinde bulundu. Amacımız bu yani. Yani parayla olmuyor bu iş.
Peki. Peki başkanım, çok teşekkürler. Ee, başarılar diliyorum. Bakalım e, bu sezon daha ne gençler bizlere kazandıracaksınız.
İnşallah iyi futbolla rol model olursunuz.
İnşallah amacımız o, dediğim gibi yaşayan bir kulüp olmak istiyoruz. Ee, istikrarlı bir grafik çizmek istiyoruz. İnşallah ben teknik kadroma, ekibime güveniyorum. Futbolcu kardeşlerime güveniyorum. Yine bu sene de alınların hakkıyla çıkacaklardır.
İnşallah.
Peki, teşekkürler.
Ben de size teşekkür ediyorum. Ta burada geldiniz, otelde bizi ziyaret ettiniz, zaman ayırdınız. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
Görüşmek üzere. İyi günler.